Merhaba arkadaşlar, Eis A Y T beş matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. on altıncı soru. X eksi y, x çarpı y ve beş terimleri hem aritmetik hem de geometrik dizinin ardışık ilk ardışık üç terim olduğuna göre x kare artı y kare ifadesinin değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar hem aritmetik hem geometrik dizi ise bu dizi sabit dizidir. Yani x eksi y de beştir. X çarpı y de beştir. Şu ifadenin karesini aldığımızda birincinin karesi çarpımının iki katı ikincinin karesi eşittir yirmi beş. Şuraya da beş yazarsak x kare eksi on artı y kare eşittir yirmi beş. Dolayısıyla x kare artı y kare ifademiz otuz beş olacaktır. Sorumuzun cevabına E seçeneği diyebiliriz. Karelere ayrılmış analitik düzlemde f fonksiyonunun grafiği veriliyor. Buna göre verilen ifadelerde hangileri doğrudur? üçe sağdan giderken fx arkadaşlar şurası bir, iki, üç, bakın burası. üçün sağı şöyle gittiğimizde bakın şurası olur. bir, iki, üç olması lazım. Birinci öncül doğru. üçün solu ise arkadaşlar şurası eksi bir olmalı. İkinci öncül yanlış. yediye giderken fx değeri yoktur denilmiş. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedi de grafiğin solu da sağı da aynı değere gidecek. Sürekli değildir fakat limit değeri vardır. Üçüncü öncül de yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği diyebiliriz. Logaritma üç A, logaritma dört B olduğuna göre logaritma küp kök yüz yirmi beş tabanında karekök üç yüz altmışın A B türünden eşiti denilmiş. Arkadaşlar şimdi küp kök yüz yirmi beşin zaten beş olduğunu biliyorum. Yani logaritma beş tabanında üç yüz altmış üzeri bir bölü iki. Yani bir bölü iki logaritma beş tabanında üç yüz altmış soruluyor. Ben logaritma beş tabanında üç yüz altmışı bulup bir bölü iki ile çarpacağım. Ama bana verilen ifadeler on tabanında. Dolayısıyla şu ifadeyi taban değiştirmeyle on tabanında yazmalıyım. Yani logaritma üç yüz altmış bölü logaritma beş dedim. Şimdi logaritma üç yüz altmış arkadaşlar logaritma üç ve logaritma dört elimde olduğu için şöyle yazıyorum. E, direkt otuz altı çarpı on olarak yazacağım. E, çünkü buradan ikiyi bulmak için biraz işlem yapmam lazım. E, logaritma otuz altı çarpı on dedim. Aşağıya da arkadaşlar logaritma on bölü iki dedim beşe. Şimdi logaritma ondan bir geldi. bir eksi logaritma iki. Bunu yazdım. Diğerinde de arkadaşlar logaritma otuz altı. otuz altıyı da dokuz çarpı dört olarak ayırırsam logaritma dokuz artı logaritma dört artı logaritma ondan bir geldi. Şimdi logaritma dört b. Logaritma dokuz arkadaşlar iki tane logaritma üç olduğu için, çünkü dokuz üç üzeri iki yazarsam burası da iki a olur. Yani aslında yukarısı direkt olarak iki a artı b artı bir oldu. Böyle. Şimdi bir eksi logaritma iki. Logaritma ikiyi bulmak için arkadaşlar logaritma dördü şöyle yazarsam iki çarpı logaritma iki, yani iki üzeri ikiden şöyle dediğimizde logaritma ikinin arkadaşlar b bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Burası da b bölü iki. Şimdi ifadeyi düzenleyelim. iki a artı b artı bir bölü iki eksi b bölü iki ile yukarıya çarpı iki diye attım. Çok fazla iki var ama bir de başımızda bir bölü iki vardı. Bunlar da gidecek. Yani benim aslında sorumun cevabı iki a artı b artı bir bölü iki eksi b, yani B seçeneği olmuş olacak.
Bölen eşitsizliği sağlayan birbirinden farklı en küçük iki tam sayının toplamı kaçtır denilmiş. Arkadaşlar logaritma üç tabanında x'e t dersek şu dokuzu üç üzeri iki yazdığımızda bir bölü iki logaritma üç tabanında x olacaktır. Yani bu da t bölü ikidir. Götürüp yerine yazalım. T eksi dört bölü t bölü iki küçük yedi. Ters çevirdiğimizde t eksi sekiz bölü t küçüktür yedi. Karşıya da payda eşitleyip düzenlersek de arkadaşlar t kare eksi yedi t eksi sekiz bölü t küçüktür sıfır oldu. Şimdi aşağının kökü sıfır. Yukarıyı da çarpanlara ayırırsam t eksi sekize t artı bir olarak ayrıldı. Yani buradan da sekiz ve eksi bir geldi. Eksi bir, sıfır, sekiz deyip tablomuzu yapalım. Artı, eksi, artı, eksi. Şimdi benden sıfırdan küçükleri yani şurayı ve burayı istiyor. Fakat logaritmanın içi arkadaşlar negatif olamayacağı için buradan bakamam. Şuradan bakacağım. Yani logaritma üç tabanında x'in sekiz ile sıfır arasında olması lazım. Benden x değerini istediği için sıfır yerine logaritma üç tabanında bir yazdım. Burada da logaritma üç tabanında üç üzeri sekiz yazacağım. sekiz yerine de logaritma üç tabanında üç üzeri sekiz dedim. Şimdi bu tabii çok büyük değer. O yüzden en küçük iki değer denmiş. Birden büyük olacak arkadaşlar x kesinlikle. Dolayısıyla en küçük değer iki ve üç olur tam sayı olarak. Bunların da toplamı beş. Cevabımız B seçeneği olmuş olur. A N dizisinin genel terimi bu olduğuna göre ilk iki bin on iki teriminin toplamı kaçtır demişim. İfadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Uzun uzun. iki üzeri n eksi bir bölü iki üzeri n. bir bölü iki üzeri n eksi iki üzeri n. Paylaştırıyorum. iki üzeri iki n oldu. iki üzeri n ile iki üzeri n çarparsak eksi bir bölü iki üzeri n. Burada da arkadaşlar bir eksi iki üzeri iki n bölü iki üzeri n. Şöyle payda eşitlediğimizde. Şunlar gider. Devam edelim. Burada iki kare farkından açalım. iki üzeri n eksi bir, iki üzeri n artı bir. Aşağıyı da iki kare farkından bir eksi iki üzeri iki n'i bir eksi iki üzeri n, bir artı iki üzeri n dedim. iki üzeri n artı bir ile bir artı iki üzeri n aynı şeydir. Diğerlerine de baktığınızda tam bir eksi farkı var arkadaşlar. Bunları da sadeleştirirsem eksi bir kaldı. Yani aslında bu dizi neymiş? Sabit diziymiş. Yani her terimi eksi bir olduğu için ilk iki bin on iki teriminin toplamı da iki bin on iki tane eksi bir olacağı için eksi iki bin on iki olacaktır. Sorumuzun cevabına A seçeneği diyebiliriz. Tarlada dönüm başına yirmi sekiz elma ağacı vardır. Her elma ağacının bir yıl içerisinde dört yüz kilogram elma toplanırken her ağaçtan dönüm başı eklenen her bir ağaç için tüm ağaçların verimi başlangıçtaki verime göre yüzde iki buçuk düşmektedir. E, diyor ki dönüm başı ağaçlardan toplanan elma sayısının en fazla olması için kaç yeni ağaç eklenmesi gerekir? Şimdi kaç yeni ağaç eklenmesi gerekir? X yeni ağaç Diyelim arkadaşlar. Şimdi o zaman ağaç sayımız ne olacak? yirmi sekiz artı x. Toplam verime bakıyorum. Çarpı. Şimdi her elma ağacından ne kadar alınıyordu arkadaşlar? Bir yıl içerisinde dört yüz kilogram elma toplanıyordu. yüzde iki buçuk düşüyormuş. Şimdi o zaman mesela dört yüzün yüzde iki buçuğuna bakalım. Şimdi e, sıfır yeni ağaç varken verim dört yüz. sıfır yeni diyelim. Bir yeni ağaç olduğunda dört yüzün yüzde iki buçuğu arkadaşlar yüze bölsem dört, iki buçuk yapsam on. Yani onar onar düşecek. üç yüz doksan, işte üç yüz seksen falan diye böyle gelecek. O zaman arkadaşlar x yeni ağaç olduğunda dört yüz eksi on çarpı x olacak her bir ağacın verimi. Bu yirmi sekiz artı x'te toplam ağaç sayısı. Buradan bir maksimum minimum problemi oldu. Çarpıp türevini alacağız arkadaşlar. yirmi sekiz çarpı dört yüz dedim. Zaten sabit olduğu için gidecek. Ee, eksi iki yüz seksen x artı dört yüz x eksi on x kare. Şimdi bunun türevini alıyorum. Sabitin türevi gitti. dört yüz eksi iki yüz seksen buradan yüz yirmi x gelecek. yüz yirmi geldi. Buradan da eksi yirmi x dedik. Bunu da sıfır eşitlersek arkadaşlar x değerimiz altı. Cevabımız C seçeneği olmuş olur. Px polinomunun birinci ve ikinci türevleri verilmiş. Bu eşitlik sağlanıyor. Şimdi dereceden arkadaşlar bir yapalım. Px'in derecesi şöyle diyelim der Px'e n dersem şurası n olur. Buranın derecesi n eksi bir olur. Buranın derecesi n eksi iki olur. Çarpmada dereceler toplanır. Eşitliğin sağ tarafındaki derece iki n eksi birdir. Sol tarafındaki derece de arkadaşlar n artı birdir. Buradan düzenlediğimizde n değerini iki olarak buluruz. Bu ne demek? Px ikinci derecedendir. Ax kare artı bx artı c. Türevlerini alıp yerine yazacağım. İki kere türevini alırsam arkadaşlar iki a gelir. Çünkü bir türevini aldığımızda iki a x artı b, bir daha aldığımızda iki a gelecektir. iki a çarpı x küp. Px diyor zaten ax kare artı bx artı c çarpı bir türevi iki a x artı b dedik. Şimdi burada aslında bir nevi polinom eşitliği yapacağım arkadaşlar. X küplü terimin katsayısı iki a. Buradan x küplü terim şununla şundan gelir. Buradan da ne gelir? iki a kare. Sabit polinom olmadığına göre yani katsayılar arkadaşlar. Ee, ya x'li terim mutlaka var ya da x kareli terim var. Dolayısıyla bu sıfır değil. Ben buradan bu eşitliği ancak a'nın bir olmasıyla sağlayabilirim. A'ya bir dedik. Şimdi A'ya bir dedik. Devam edelim. Ee, x küplü terime baktık. Mesela x kareli terim ne var arkadaşlar? X kareli terim şununla gene bunun çarpmasından geliyor. Yani ne oluyor? iki a b var. Bir de şuradan arkadaşlar artı a b var. Bu katsayının da çünkü burada x kareli terim olmadığı için sıfır olması lazım. A'ya bir dersem buradan ne gelir? iki a, iki b artı b'den üç b sıfır. Yani b'miz sıfır olur. Şimdi b'miz sıfır olduğunda arkadaşlar şu terim yok.
Bu terim de yok. E buradan bir daha bir x'li terim gelecek. Şuradan da bir x'li terim gelecek bakın. iki a çarpı c'den de bir x'li terim gelecek. Buradan c'nin de sıfır olması lazım. Çünkü burada da x'li terim yok. Yani aslında px polinomumuz arkadaşlar e, a bir, b ve c sıfır iken sadece x kareymiş. Dolayısıyla p iki terimimiz de dört olur. Sorumuzun cevabına da A seçeneği diyebiliriz. yirmi üçüncü soruda bir f fonksiyonu verilmiş. Toplam sembolüyle integral x fx dx denilmiş. Şimdi arkadaşlar birden sekize kadar nx. Ne demek bu? N yerine bir yazdım, iki yazdım, üç yazdım, sıkıldım, sekiz yazdım. Bunu da x parantezinde birden sekize kadar olan toplam. Bu da nedir? sekiz çarpı dokuz yetmiş iki bölü ikiden otuz altı x'tir fx. Yani integral x çarpı otuz altı x dx. Başka bir ifadeyle otuz altı x kare dx soruluyor. İntegral alırsak da arkadaşlar otuz altı x küp bölü üç artı c dedim. Yani sadeleştirdiğimizde on iki x küp artı c olacaktır integralin eşiti. Cevabımız C seçeneği olmuş olur. Verilen fonksiyonların hangileri x eşittir sıfır noktasında türevlenebilir fonksiyondur? Şimdi hepsi mutlak değer. E, pardon ilk x'i mutlak değer ama ikincide arkadaşlar şöyle bir şey var. X kare artı ikinin grafiği zaten şöyle bir şey. Bunun mutlak değerinin bir önemi yok. Dolayısıyla bu her noktada türevlidir. Normal bir paraboldür. ikide herhangi bir sıkıntı yok. bire baktığımızda bire baktığımızda arkadaşlar x küpün grafiği şöyle bir şey. Ama mutlak değerlendiği için bu yukarıya katlanacak. Şöyle bir şey olacak. E o zaman x eşittir sıfırda sivri uç vesaire yok. Dolayısıyla birde de sıkıntı yok. üçe bakarsak ya küp kök x bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama bunun bir türevini alıp bakalım arkadaşlar. X üzeri bir bölü üç diyelim. Türevini aldığımızda bir bölü üç çarpı x üzeri eksi iki bölü üç. Yani bir bölü üç çarpı bir bölü küp kök x kare. Arkadaşlar bu x eşittir sıfır için tanımsızdır. Çünkü payda da x var. Payda sıfır oluyor. Dolayısıyla üçüncü öncüldeki fonksiyon x eşittir sıfırda türevlenebilir bir fonksiyon değildir. Sorumuzun cevabı B seçeneği olmuş olur. Koordinat düzleminin birinci bölgesinde fx eşittir x kare parabolü üzerinde bulunan x eşittir bir apsisi noktada teğet olan A B doğru parçası. Yani arkadaşlar şu noktanın apsisi bir. Dolayısıyla x kare olduğu için ordinatı bir. Ee, A B C dik üçgeni verilmiş. Şurası y ekseni paralel. Üçgenin alanı dokuz olduğuna göre A B uzunluğu nedir? E şimdi bu noktada teğet olduğuna göre arkadaşlar bu teğetin eğimini bulmak için fonksiyonun türevini aldım. iki x. Burada da x yerine bir yazarsam f türev bir ikidir. Yani eğim A B ikidir. Şu doğrunun eğimi arkadaşlar iki ise şu açı alfa ise şöyle devam ettirdiğimizde şurası da alfadır. Yani aslında ben biliyorum ki tanjant alfa ikidir. Dolayısıyla iki k'ya k diyebilirim. Üçgenin alanı dediğim dokuz. Dik kenarlar çarpımının yarısı olduğu için buradan k'mızı üç buluruz. Bizim üçgenimiz aslında burası altı, burası üç, Şurası da A B olan bir dik üçgen. Buradan ister Pisagor'dan ister bir iki kök beşten arkadaşlar bu uzunluğa üç kök beş diyebiliriz. Sorumuzun cevabı E seçeneği olmuş olur. Her x gerçek sayısı için eksi bir ile dört arasında değerler alan sürekli bir f fonksiyonu için bu integralin değerini alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi integrali parçalayacağım. Şöyle diyorum arkadaşlar. ikiyi dışarıya aldım. sıfırdan altıya sıfırdan altıya fx dx artı sıfırdan altıya eksi x artı bir dx. Şimdi buradan zaten bir sayı gelecek. Kaç farklı değer gelebileceğine buradan bakalım arkadaşlar. Fonksiyonun grafiğinin en büyük en küçük değerlerine bakalım alan anlamında. Şimdi fonksiyon dört ile eksi bir arasında değer alıyor. Mesela alanın x ekseniyle arada kalan alandır biliyorsunuz belirli integral. Alanın maksimum olması için arkadaşlar şöyle yaparım. sıfırdan altıya şu alan yirmi dört olur. Bu arkadaşlar maksimum değerdir. Minimum için de negatif yapmak için şöyle aşağıda yaparım. Burası eksi altı olur. Bu da minimum olur. Yani bu integral sıfırdan altıya fx dx'in alabileceği maksimum değer yirmi dörttür. Minimum değer eksi altıdır. yirmi dört ile eksi altı arasında değerler var. Burada da kaç sayı var arkadaşlar? yirmi dört eksi eksi altı ikisi dahil olduğu için artı birden otuz bir tane sayı var. iki ile çarptığımızda arkadaşlar iki ile çarptığımızda ne olacak? altmış iki değer olacak. Fakat şimdi sıfır iki kere sayılmış olacak. Bakın iki ile çarptığımızda. Neden? Çünkü mesela işte burada eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç birer tane var. Burada iki ile çarptığımızda işte mesela eksi üçün iki katı falan geliyor. Hani o değerler zaten var ama sıfırın iki katı gene sıfır olduğu için farklı bir sayı olmadığı için iki kere olacak. altmış iki değer değil, eksi bir deyip burada sıfırı çıkarıp altmış bir değer dememiz gerekecek. Dolayısıyla sorumuzun cevabına D seçeneği diyebiliriz. yirmi yedinci soruda bir dönüşüm istenmiş arkadaşlar. X eşittir u kare dönüşümü. Şimdi x eşittir u kare dönüşümü demek aslında şu demek. Kök x eşittir u dönüşümü demek aynı zamanda. X u kare ise arkadaşlar peki dx de iki u du olur. Başka ne demek bu? Dediğim gibi kök x de u demek. O zaman integralde kök x'ler yerine u yazdım. Peki x kare yerine ne yazacağım arkadaşlar? X karede ne olacak? U üzeri dört. U üzeri dört eksi kök x de u'ydu. U çarpı iki u du. Sınırlara bakalım. X'e bir verirsem u karede bir olur arkadaşlar. X'e dört verirsem u kare dört olduğu için u iki olur. Sınırlarda birden iki. Şimdi şu aşağıyı, şurayı u parantezine alırsam u küp eksi bir. Bunu da iki küp farkından açarsam u eksi bir u kare artı u artı bir. Şimdi şununla bu gider. Bununla da bu gider. Yukarıda sadece iki kaldı. Aşağıda da u kare artı u artı bir kaldı. Bir de du'muz var. E tabi integralimizin de sınırları birden ikiye. birden ikiye iki bölü u kare artı u artı bir du. Sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş olur.
yirmi sekizinci soru bu videomuzun arkadaşlar son sorusu. Kalan sorularımız geometri soruları. Bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz geometri sorularının çözümlerini. Uzunluğu bir birim olan tahta parçası açtık şekilde gösterildiğinde yer düzlemiyle alfa derecelik açı yapacak biçimde eğildiğinde A ucu A üssü noktasına geliyormuş. Son durumda A üssünün yerden yüksekliği K olduğuna göre kök içerisinde bir artı K'nın değeri nedir denilmiş. Şimdi arkadaşlar uzunluğu bir birim olduğuna göre şurası aslında bir birim çemberin oluşturduğu üçgen gibi olacak. Çünkü hipotenüs bir olduğu için şuna sinüs alfa, şu uzunluğa da kosinüs alfa diyebilirim. Yani K dediğim şey sin alfadır. Benden bir artı sin alfa kök içerisinde isteniyor. Kök olduğu anda hemen karelere geçmem lazım. Arkadaşlar bir yerine sin kare artı kos kare yazacağım ama alfa bölü iki olarak yazacağım. Çünkü bunu da açacağım. Sin kare alfa bölü iki, kos kare alfa bölü iki yazdım. Şunu da açarsam iki çarpı sin alfa bölü iki, kos alfa bölü iki. Bakın dikkat. Sin alfa bölü ikinin karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı, ikincinin karesi. Bu ifade arkadaşlar sin alfa bölü iki artı kos alfa bölü ikinin karesidir. Kare elde kök gider. Benim elimde sin alfa bölü iki artı kos alfa bölü iki kalır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmuş olur. Böylelikle E I S A Y T beşin matematik kısmını tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.